İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu bir grup bilim insanıyla yaptıkları çalışmaların ardından ekibiyle birlikte olası bir depreme karşı hazırladıkları İstanbul Deprem Seferberlik Planı'nı açıkladı.
Türkiye Afet Müdahale Planı kapsamı içerisinde tüm o yönetmeliklere göre belediyemizin hazırladığı ve hazırlayacağı acil müdahale planının bir hatırlatması olduğunu söylemek isterim.
Kahramanmaraş merkezli 7,7 ve 7,6 büyüklüğünde yaşanan ve 11 ilde ağır yıkım yaratan depremlerin ardından olası İstanbul depremi ana gündem maddelerinden biri haline geldi. İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu da bir grup bilim insanıyla yaptıkları çalışmaların ardından ekibiyle birlikte düzenlediği basın toplantısında İstanbul Deprem Seferberlik Planı'nı açıkladı. Ekrem İmamoğlu İstanbul için deprem konusunda seferberlik başlattıklarını belirterek, İstanbul Büyükşehir Belediyesi olarak güçlü bir inisiyatif alıyoruz. Düzeni değiştiriyoruz. Deprem ve afetlere karşı bu kadim şehri dirençli bir kent haline getirmek için her şeyi tekrardan, sıfırdan başlatıyoruz. Yapılması gereken ne varsa yerine getirmek için ayağa kalkıyoruz dedi ve merkezi idareye, bakanlıklara, hükümete, ilçe belediyelerine, sivil topluma, ilgili sektörlere seferberliğe katılma ve işbirliği çağrısı yaptı. İmamoğlu toplantıda yaptığı konuşmada depremin İstanbul için gerçek beka sorunu olduğunu söylerken, İstanbul Büyükşehir Belediyesi ekiplerinin ve bilim insanlarının bundan sonra çalışmalarına aralıksız devam edeceğini vurguladı ve erken uyarı konusunda 50 kilometre uzunluğunda fiber optik tabanlı erken uyarı sistemi geliştirdiklerini açıkladı. Güçlendirme çalışmalarının bu ay itibarıyla başlayacağını da bildiren İmamoğlu, Mart ortasında başvuruların alınacağını bildirdi. Hepimiz depremi ülkenin birinci sorunu olarak kabul etmeliyiz dedi. İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin yol haritası konu başlıkları ise Marmara Deprem Konseyi'nin kurulması, hızlı tarama yönteminin mevzuata konması, boş konutların kullandırılması için yasal düzenlemeler, toplanma ve geçici barınma alanlarıyla ilgili çalışmalar, altyapı sistemlerinin depreme dirençli hale getirilmesi şeklinde özetlendi. Deprem bu kadim coğrafya için bir realitedir diyen İmamoğlu, yüksek seviyede bir seferberlik başlattıklarını söyleyerek bilimsel kuruldan alınan raporların herkesle paylaşılacağını açıkladı.